Anadolu Yarımadası'nın kuzey ucunda, Karadeniz kıyısında tabiatın çok cömert davrandığı bir Anadolu ilidir Sinop. Kent merkezi, Karadeniz'e altı kilometrelik bir uzantıyla açılan Boztepe Yarımadası üzerinde kuruludur. Türkiye'nin kuzeydeki en uç noktası olan İnceburun'da yine Sinop ili sınırlarındadır. Samsun, Kastamonu ve Çorum illerine komşu olan Sinop'un sekiz ilçesi bulunuyor. Ayancık, Boyabat, Durağan, Erfelek, Gerze, Türkeli, Dikmen ve Saraydüzü. İlin toplam nüfusuysa iki bin üç yılı itibariyle iki yüz yirmi sekiz bin. Karadeniz kentleri anlatılırken hep yeşille mavinin iç içe geçtiği tanımı kullanılır. Sinop da pek çok yönüyle tipik bir Karadeniz kentidir. Ama burayı özel kılan önemli ayrıntıların mutlaka altı çizilmelidir. Örneğin kent içinden denize girilebilen çok ender kıyı kentlerinden biri Sinop. Gümrah orman örtüsünün arasından mavi mavi gülümseyen Hamsilos koyu doğa harikası bir fiyorttur. Hamsilos, huzur arayanların ve sualtı avcılığını sevenlerin büyülenip ayrılmak istemeyecekleri bir doğa parçası. İrili ufaklı yirmi sekiz şelaleden oluşan Erfelek Tatlıca Şelaleleri Sinop'un en güzel köşelerinden. Ayancık ilçesinin güneyindeki İnaltı Mağarası ise Sinop'a gelenlerin uğrak mekanlarından.
Ormanla denizin kucaklaştığı Akliman, birbirinden çok farklı ekosistemleri bir arada barındıran Sarıkum Gölü ve özellikle el değmemiş doğası, büyüleyici manzarasıyla Akgöl, Sinop'a gelenlerin belleğinde kolay silinmeyecek keyifler sunuyor. Damak zevkine düşkün olanlar için de ayrı bir parantez açmak gerek. Çünkü envai çeşit deniz ürünü, kimyadan ve hormondan azade sebzesi, meyvesi, et yemekleriyle Sinop mutfağı başlı başına bir keşif macerasıdır. Sinop'ta dolaşırken insanın karşısına çıkıveren tarihi evler, anıtlar, çeşmeler, ister istemez kentin köklü, ilginç ve araştırılmaya değer bir tarihi olduğunu fısıldar. Sinop'un tarihini doğasından bağımsız düşünmemek gerekir. Binlerce yıldır tabiatın tüm bereketini bahşettiği verimli doğası, Sinop'u bir yerleşim merkezi, sahip olduğu iki doğal limanda onun tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi olmasını sağladı. Yörede hala yürütülen arkeolojik araştırmalar, Sinop'ta tarih öncesi çağlardan bu yana yerleşim olduğunu göstermiştir. Ki elde edilen buluntuların sergilendiği Sinop Müzesi, tarih meraklılarına enfes zaman yolculukları vaat eder. Tarih boyunca pek çok uygarlığın hüküm sürdüğü yöreye milattan önce sekizinci yüzyılda Ege kıyılarından gelerek burada koloniler oluşturan Miletliler Sinope adını verdiler. Söylenceye göre Sinope, eski Yunan'da ırmak tanrısı Asopos'un su perisi kızının adıdır. Sinop'un en önemli hemşehrilerinden biri ünlü düşünür Diyojen'dir. Hani bir fıçı içinde yaşayan ve Büyük İskender'e gölge etme başka ihsan istemem diyen o ünlü düşünür. Sinop'ta hüküm sürmüş uygarlıklardan kalan pek çok eser günümüze kadar ulaşmıştır. Bunların en görkemlisi kuşkusuz Sinop Kalesi ile kenti çevreleyen iki kilometre uzunluğundaki surlardır. İlk olarak Gaspalılar tarafından inşa edilen Sinop Kalesi, Grek, Pontus, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı uygarlıkları tarafından kullanılmıştır.
Bugünse Sinop Kalesi'nden gün batımı izlemek konuklarına ayrı bir keyif veriyor. Osmanlı ve Cumhuriyet döneminin pek çok ünlü simasını konuk eden ünlü cezaevi de yine Sinop Kalesi içinde yer alır. Cezaevinin bugünkü işlevi ise turistik ziyaretler ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapmaktır. Sinop'ta tarihi öneme sahip dini yapılar önemli bir yer tutar. Milattan önce altı yüz altmış yılında yapılan Balatlar Kilisesi, Bizans mimarisinin en güzel örneklerinden biridir. Sinop, bin iki yüz on dört tarihinde Türklerin egemenliğine geçmiştir. Bu tarihten itibaren önce Selçuklular, sonra da Osmanlılar kente çok değerli mimari eserler kazandırmışlardır. Alaaddin Camii, Selçuklu hükümdarı İzzettin Keykavus'un Sinop'u ele geçirmesinden hemen sonra yapılmıştır. Pervane Medresesi ise kısa bir süre tekrar Bizans'ın eline geçen kentin Selçuklu Veziri Mühiddin Süleyman Pervane tarafından geri alınışının anısına yaptırılmıştır. Yine Selçuklu döneminde yapılan Seyit Bilal Türbesi, Sinop'taki türbelerin en çok ziyaret edilenidir. Ali Paşa Camii ile Paşa Tabyası ise Osmanlı döneminde inşa edilen önemli mimari eserlerdir. Sinop'un Cumhuriyet dönemindeki en gurur verici hatırası Atatürk'ün harf inkılabını burada hayata geçirmesidir kuşkusuz. Hani Atatürk'ün kara tahta başında halka yeni Türk alfabesini öğrettiği ünlü bir fotoğraf vardır ya, işte o bin dokuz yüz yirmi sekizde Sinop Ortaokulu'nun bahçesinde çekilmiştir. O gün Atatürk ve Cumhuriyet devrimiyle çok güçlü bir bağ kuran Sinop, bugün vatanseverliği ve yaşayışıyla Cumhuriyet Türkiye'sinin en aydınlık kentlerinden biridir.
Eğitim ve kültüre büyük değer veren Sinop'ta on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne bağlı beş fakülte, iki de yüksekokul bulunuyor. iki bin üç yılı itibariyle il genelindeki üç yüz on üç ilköğretim okulunda otuz bir bin üç yüz yetmiş yedi, genel, mesleki ve teknik lise düzeyinde eğitim veren kırk okulda da yedi bin sekiz yüz yirmi öğrenci öğrenim görüyor. Sinop'ta yaşayanlar sağlıklı ve güler yüzlüdür. Çünkü son derece güzel ve tertemiz bir doğal çevrede yaşıyorlar. Sağlıklı ve güler yüzlüler çünkü ekmeklerini doğadan çıkarıyorlar. Gerçekten de istatistiklere bakıldığında il nüfusunun yüzde yetmişe yakını kırsal kesimde oturuyor ve yüz otuz üç bin kişilik toplam çalışan nüfusun yüz bir bini ziraat, avcılık, ormancılık ve balıkçılık gibi iş kollarında faaliyet gösteriyor. İl gelirlerinin önemli bir bölümünün tarımsal ürünlerin pazarlanmasından elde edildiği Sinop, kalkınmada öncelikli iller arasında bulunuyor. Bu nedenle de ilde sanayi yatırımlarının, özellikle de tarıma dayalı sanayinin tesis edilmesi için önemli çabalar harcanıyor. Bu çabalar son yıllarda meyvelerini vermeye başladı ve Sinop'ta birçok fabrika kuruldu. Tabii kentin tanıtımıyla paralel olarak bacasız sanayi de hızla yükseliyor kentte. iki bin üç yılı itibariyle Sinop'ta turizm yatırım belgeli tesislerde bin dört yüz elli yatak kapasitesi bulunuyor. Kentte çadır ve karavan turizmi ile yayla turizmi gibi alternatif turizm alanlarına yönelik beklentiler daha güçlü. Karadeniz'in bu rengarenk kentine karayoluyla olduğu gibi deniz yoluyla da ulaşmak mümkün. Hatta deniz yolculuğunu sevenler İstanbul'dan düzenlenen gemi seferleriyle de su perisinin kentine, Sinop'a gelebilirler.